Efsaneye göre bu ritüel uzun zaman önce pagan inanışına göre kurallara karşı gelenleri cezalandırmak için kullanılırmış. Anlatılanlara göre birazdan söyleyecek olduğum talimatları takip ederek Midnight Man'i davet edebilirsiniz. İhtiyacınız olan eşyalar kağıt, kalem, iğne, mum, kibrit kutusu ve tuz. Bütün ışıkları kapatın ve mumu yakın. Adınızı ve soyadınızı kağıda yazın. İğneyi parmağınıza bastırıp kağıda bir damla kan damlatın ve kağıdın kanı emmesini bekleyin. Bu kağıdı bulunduğunuz ortamdaki kapının önüne yere koyun. Kapıyı saniye başına bir tık gelecek şekilde yirmi iki saniye tıklatın. yirmi ikinci tıklatışınızda saat gece tam sıfır sıfıra denk gelmeli. Yani bu durumda saat tam yirmi üç otuz dokuzda tıklamaya başlamanız gerekiyor. Kapıyı açın, mumu üfleyip söndürün ve kapıyı tekrar kapatın. Bu aşamada Midnight Man'i davet etmiş oluyorsunuz. Mumu çabucak tekrar yakın. Olay tam burada başlıyor. Amacınız Midnight Man'den kendinizi korumak. Evin içinde sürekli yer değiştirerek ondan kaçabilirsiniz. Size yakın olup olmadığını anlamak için de mumun alevini kontrol edebilirsiniz. Midnight Man size yaklaşırsa mumun alevi zayıflıyor. Çok kısık sesli fısıldamalar duyuyorsunuz ve birden tam önünüzde belirebiliyor. Mumu on saniye içinde tekrar yakmalısınız. Eğer yakamazsanız yanınıza aldığınız tuzu bir çember oluşturacak şekilde etrafınıza döküp saat sıfır üç otuz üçe kadar o çemberin içinde bekleyin. Bu sayede Midnight Man'in size eziyet etmesinden, hatta belki de öldürmesinden korunmuş oluyorsunuz.